Dağı taşı olalım, cirana bal olalım. Köyümüze gidelim, cirana var gidelim. Köyümüzün tarlaları mısır ekelim, cirana var ekelim. Güzel su değirmanımızı yaptıralım, ciran havan yaptıralım. Güzel yaylamıza göç edelim, ciran havan göç edelim. Dağlara da keçileri bırakalım, ciran havan bırakalım. O devran geri gelir mi? Ciran havar geri gelir mi? O zaman geri gelir mi? Ciran havar geri gelir mi? Dağlar dağlar, sıralı dağlar, yüksek dağlar, serin dağlar, hayranım dağlar, oy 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 oy, hayranım dağlar, oy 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 oy. Vah vah vah. O zaman geri gelir mi? Tabii ki gidersen geri gelir.